Otodoktor Ekspertiz'den herkese merhaba. Bu aracımızda da yine airbag vakası. Normalde bütün araçlarımızda genelde direnç çıkar. Direnç atarlar airbag'lere. Herkesin malumu üzeredir. Bu aracımızda zaten gördüğünüz gibi harfler torpido kapağı üzerinde, göğüste yapıştırma sonradan şöyle kalkıyor. Airbag yazısı sonradan yapışıyor. Yalnız bunu da malum görüldüğü üzere yamuk. Ciddi anlamda yamuk yapmışlar. İşçilik maalesef yok. Zaten kaplama yerlerinde bu şekilde görüyoruz. Bu şekilde. Göğüs kaplanmış aracımızın. Araç 2007 model, 2006 model direksiyon airbag'i. Onu da söktük baktık. Asıl mesele normalde direnç çıkan emniyet kemerlerinde direnç de yok. Tamamen iptal. Koparılmış kablo. Buradan da ucu kesilmiş. Görüldüğü üzere. İptal etmişler. Yine garip bir vaka. Ya sanayide çok çeşit usta var maalesef. Böyle iptal etmişler. Ucunu da bantlamışlar, körlemişler. Tamamen emniyetsiz bir durum. Tabii emniyet kemeri yeniden patlar mı? Kemer devreye girmeyecek. Airbag patlar mı? Orası muallak. Alınan arabada airbag kontrolü hayatınızı kurtarabileceği için çok önemli. Yani dün yine maalesef Eskişehir'de 39 yaşında bir arkadaşımız eşiyle vefat etti. İşte kazalar oluyor. Dikkat etmek gerekiyor. Airbag'li arabalara özellikle airbag'lerini kontrol edin ki eşinizin, çocuğunuzun sağlığı ve hayatı buna bağlı. Herkese kolay gelsin. Tekrar yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın kanalımıza. İyi günler.